Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten faydalanabilirsiniz. Birçok bilgiyi resmi olarak aile nokta gov nokta tr'den sizler de erişebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu sene bakın bakanlığın kendi Twitter hesabında, resmi hesabında da aile yılı vurgusu var. Biliyorsunuz bu sene aile yılı olarak gerçekleştirildi ve duyuruldu. Arkadaşlar şimdi sizlerin aile destekle ilgili çok fazla yorum alıyorum. Diyorsunuz ki erken seçim ya da yeni bir seçim olmadığı sürece aile destek gelmeyecek diye yorum yapıyorsunuz. Sizin gerçekten düşünceniz nedir? Yorumlarda bekliyorum. Şunu bekliyorum. Yani aile destek sizce uzatılacak mı? Aile destekle ilgili öngörünüz nedir? Ben e, videonun ilerleyen kısmında zaten açıklayacağım ve bilgi de vereceğim bununla ilgili. Şimdi bakın şurada görüyorsunuz Aile ve Gençlik Fonu'ndan e, bakan bir açıklaması var. Burada bakanlık da paylaşmış kendi sayfasında. Arkadaşlar şunu ileteceğim. Bakın bakanlık sürekli aile yılı ile ilgili yapılan tüm çalışmaları burada yayınlıyor. Şimdi bizler aile yılında aile destek unutulmasın diye bir hashtag'imiz var. Bakın şuradaki hashtag işaretlerini görüyorsunuz değil mi? Bu işareti kullanarak aile destek alanlar unutulmasın, aile yılında aile destek unutulmasın gibi lütfen hashtaglerimizi kullanarak içerik sağlayalım ve bakanlığa sesimizi duyuralım. Şimdi daha öncesinde Derya Yanık bakan vardı biliyorsunuz. Biz vatandaşlık maaşını burada açıklarken ya da duyururken e, bakanın bize verdiği bilgiye istinaden açıklıyoruz. Ne demişti? Bu arada e, biz WhatsApp'ta harika bir aile olduk. Videonun açıklama kısmındaki WhatsApp kanalımız tamamen ücretsiz. Hepinizi bekliyoruz. Oraya da farklı kurumların vermiş olduğu nakit yardımları paylaşıyorum. Kesinlikle WhatsApp kanalımı da takip edin. Arkadaşlar Derya Yanık daha öncesinde Aile ve Gençlik Fonu kurulacağını, bu fonda da vatandaşlık maaşı gibi bir yardımın çıkacağını bize duyurmuştu. Bizler de aile yılında inşallah vatandaşlık maaşının duyurulmasını, bakan tarafından açıklanmasını bekliyoruz. Öngörümüz bu. Fakat benim öngörüm şu: aile desteğinin tekrardan uzatılmasını istiyoruz. Çünkü aile destek alan vatandaşlar çok fazla var. Eğer aile destek uzatılmayıp vatandaşlık maaşı çıkarsa burada yeni şartlar olacaktır. Yeni şartlar olacağı için de kapsam düşük kalabilir. İnşallah aile destek uzatılır, vatandaşlık maaşı da çıkar. Sesimizi duyuralım, videomuzu herkese paylaşın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.